Sevgili YouTube hoş geldin. Bu neymiş serisinde ilginç, küçük, yeni çıkan Early Access, minnak, indie oyunlara bakıyoruz. Arada büyük oyunlara da bakıyoruz ama çoğunlukla küçük oyunlara bakıyoruz. 100 küsürün üstünde oyuna baktık bu seride. Şurada bir boncuk çıktı. Orada bulabilirsin. Bugün de Good Company'ye bakıyoruz. Bakalım ne çıkacak işin içinden. Yine bir şirket simülatörü galiba. Company. Basic Team kalsın ya. Hatta bunlar aynı kalsın komple. Dur. Urban Devices olsun, tamam. Karakterimiz de bunu da randomize edelim. Kim Fadia olsun. Tombik olalım ama biraz. Bir de robot var yanımızda. Tamam. Müziği bir tık kısabiliriz sanki. Kıstık müziği bir tık. Hatta bir tık daha. Güzel. Ne çıkacağız bakalım buradan. Campaign. Çok yıllardan sonra Good Country'ye geri döndüm. Burası girişimcilerin ve mekaniklerin, bir şeyler üretenlerin ve bir şeylere yatırım yapanların yaşadığı bir yerdir. Atlas Silkin diye geldik galiba. Endüstri Bakanlığı tarafından kiralandınız ha. Ben Kerry Goldfield, business danışmanınızım. Buraya gelmenize sevindik. Şu anda ekonomi çok kötü durumda. Bunu değiştirmemiz lazım. Başlamadan önce progress çubuğuna tıklayarak bunlara tekrar bakabilirsiniz. Şöyle oldu, böyle oldu. Önce bir şey üretmeniz lazım diyor. Önce zona sipariş vereceksiniz diyor. Biz bir tane workshop'ta bir oyun oynamıştık. Little Big Workshop muydu, hatırlıyor musunuz bu seride? Gnomlar var. Bir tane mekan var, orada sürekli tık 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 bir şeyler üretiyorlar. Ben de endüstri mühendisliği simülatör demiştim ona. Galiba yine aynı oyunla karşı karşıyayız. Ne geliyor şimdi? Ne yapıyorum şu an anlamadım. Bu niye mouse'uma takıldı kaldı benim? Ha, böyle koyuyorum inventörüme. Tamam, geldim buraya şimdi. Bunu aldım buradan. Peki. Bunu seçeyim. Start crafting. İki tane mi yapacağım bundan? Yapayım. Kamerayı küçültmeyi unutmuşum. Pardon. Küçülttük.
Güzel. Garaj kapısının orada bir de çıkan şey var. Pazartesiyle gelip oradan malları alıyorlar. Bunları al oraya yerleştir diyor. Yerleştireyim abi. Buyurun. Evet. Şimdi de kap yapacakmışım. Peki ona ne lazım? 10 tane plastik lazım. Peki gelmiş mi plastik? Yok. Gelir. Ne sipariş edeceğimi ben mi seçeceğim? Evet. Yo. Ha, tamam. Hı. Gelmiş. Gel abi. Peki. Kaç tane yapıyordum? 2 tane. Yapayım. Murat Kanak büyüksün kral demiş. Yok yok, küçüldüm sonradan, hatırladım onu ya. Oyun bir anda böyle yüksek müzikle çat çat diye başlayan oyunlarda kamerayı küçültmeyi unutuyorum bazen. Hayat işte. Evet, bu dönem aslında kolonya ya da dezenfektan falan üretmek lazım. Tamam. Lojistik moduna geçtik şimdi efendim. 2 tane modül istiyor. Modül 10 tane plastik istiyor. Tamam, plastikler burada zaten. Neyi bağlayamadık anlayamadım şu anda. Bak. Ha. Tamam. Ben bunu buraya bağladık mı? Bağladık. Niye? Modül yapmayacağız ya.
Yok abi, modül yapmayacağız. Modül değil. Başka bir şey yapacağız. Şey yapacağız. Ha, case değil, modül yapmamız lazım abi. Ha, bilmiyorum. Modül bu muymuş? Peki modül yapacakmışız abi o zaman. Pardon. Modülleri de buraya koyacağız. Beyle. Anlamıyorum ki baba be, ne diyorsun? Bir şey söyleyeyim mi? Bir önceki oyunda da baktığımız benzer oyunda da aynı şeyden çok sıkılmıştım. Reis. Ne istiyorsun benden? Bana bir yerde aç, ben sürükleyeyim. Bu yani nedir? Ha, bunu buna dönüştüreceksin işte kral. Bunu buraya koyacağım. Ne? Çocuğum. Tamam, adam alalım bir tane işe. Gel. Gel. Açalım lojistiği. Tamam. Kapat. Ben şuradan bir çekileyim. Lojistik şeyini bir açalım. Ha. Kaydıramıyor muyum kendim yürümeden? Peki abi. Kendim yürüyeyim oraya. Pardon. Özür dilerim. Ablacığım böyle bir bakar mısınız? Ha. Şurada çalışmaya geçiniz lütfen. Tamam. Ne? Ha, zaten algılamış sistemi. E ulan algıladım madem, ne bip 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 ediyorsun insana? Oh be. Çözmüşüz konuyu meğer. Tamam. İyi çalış evladım. Çözmüşüz. Şimdi üretimi arttıralım diyor. Yeni masalar ekleyebilirsin diyor. İki masamız daha yok mu müdür diyor. Vardır tabii. Yalnız camlara ağ çekelim de çalışanlar falan intihar etmek isterse rahat intihar edemesinler. Sweatshop'larda öyle oluyor ya. LED array. Peki. Ne gerekiyormuş LED array için? Electronic parts. Hocam sen elektronik bir parça da ateşle bizi oraya. Tamam. Employee. İki kişi daha işe alalım. Kolay gelsin. Şurada lütfen. Başka? Kolay gelsin. Siz de şurada çalışınız. Şimdi bir lojistik kurulum yapalım.
Tamam. Sen ne yapıyorsun? Senin ne yaptığın belli değil. Lojistikten çıkalım. Buraya yürümem mi gerekiyor bunun için gerçekten? Sen de batarya yap abi. Herkesin bir işi olsun arkadaş. Herkes herkesin işini yapmasın. Sen de bak buradan hop elektroniği alırsın. Buraya bırakırsın. Hadi ben gidiyorum. Bana bir şey diyor musunuz? Yarın geldiğimde hepsi bitmiş olacak bunların. Güzel. Şimdi diyor ürünleri birleştirmen lazım diyor. Bir de birleştirme masası getirdim size diyor. Peki. Hoş. Peki şimdi işi şuna mı çevireceğiz? Yeni birisini daha alayım. Drake gel brom. Drake'cim bak şimdi senin işin ne biliyor musun hocam? Drake. Drake sen de burada bu gelenleri birleştireceksin koçum, tamam mı? Lojistikçiler siz de her şeyi oraya ayırmayın kardeşim. İşini bitiren şuraya atsın. Hadi bakalım. Drake'e siz de at pası Drake'e yapıyorsunuz. Malını çıkaran Drake'e atıyor. Ha Drake oğlum sen de raftan alsana lan onları. Oo, her şeyi biz mi söyleyeceğiz arkadaş? Neyse tamam. Yapıştır Drake. Acıma. Hayvan gibi çalışmanızı istiyorum. Hayvan gibi. Sektör çok zor durumda. Ha direkt sen işin bitince onları şimdi tabii sen kaldın şimdi. Sen aklın olmadığı için. Direkt sen de işin bitince oyunları buraya koyacaksın koçum. Tamam mı? Hadi bakalım. Yallah Drake baba. Çalış. Ha direkt beyni gitti Drake'in. Halledersin Drake, yapıştır. Ha, onu götür oraya. Ha, hadi bakalım. Maşallah. Bu direkt akıllı çocuk ha. Ha. İyi çalışın lan.
Newsflash! Get your eyes and ears ready. Another company has dug itself out of a difficult situation.
Evet sevgili arkadaşlar. Good Company'de böyle bir oyunmuş diyorum. Bir ara bakarım ben buna ama emin değilim. Böyle bir ilk başta ufak bir beni gıcık etti. Bazen ufak gıcıklıkların devamı gelmiyor hayatta. Böyle böyle olur. Kimi zaman böyle olur yani. Kimi zaman da böyledir hayatta. Hey gidinin. Vay gidinin. Evet, meraklısına diyoruz ve gözlerden öpüyoruz. Bu neymiş serisi de küçük küçük minnak oyunlara bakmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Playlistler burada. Abonelik butonu burada, onu da unutmayın. Öptüm gözlerden. Facebook bir yere kaybolmuyorsun. Hadi bay bay.